Bu nereye gidiyor?
Vallahi bunu araba ezer ya.
<laughs> Gel buraya gel gel. Nereye gidiyorsun sen? Yok, yuva yeri burada da.
Ha tamam.
Dışarıya çıkmış.
Aman aman.
<laughs> Gel gel. Bakın hatırladınız mı bu yaramazı? Çıkmış gidiyor. Almış başını insanların arkasından koşuyor. İnsanların arkasından koşuyor. <laughs> Gel. Gel. Yabani burada. Bu hala kaçıyor tabii. Gel. <laughs> Sen nereye gittin? Hı? Nereye gittin sen? Hı? Nereye gittin? Sen nereye gittin? Yoğurt bırakmışlar. Yoğurt vermişler. Kuru mama var. Tabii biz bunlara en sevdiklerinden biraz verelim yemek. En sevdiği yemeklerden verelim biraz. Tamam. <laughs> Tamam. Almış başını gidiyor. Bazen böyle yapıyorlar yavru kediler arkadaşlar. Yuvadan çıkıp gidiyorlar. Bu biraz hareketli. Bir de cana yakın, daha sosyal bu. O yüzden almış başını gitmiş. Bunlar çıkmazlar buradan. Bu hayatta gitmez buradan. Bu başka bir yere gitmez. Bir de tıslıyor bana. Bana tıslıyor. Gel buraya gel buraya. Gel. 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 Bu da iyi. Ama o sosyal değil. Bakın görüyor musunuz? Oraya saklandı. Biraz yemek verelim gelsinler. Acıkmıştır muhtemelen. Yemeği görünce geldi. Yemeği görünce geldi. Yabanimiz. Hadi bakalım. İçinde biraz büyük etler de var. Küçük et de var. Suyundan da yerler. Bakın kavgaya başladılar. Ha, çok acıktığı için dışarıya çıkmış değil mi? Çok acıktığı için dışarıya çıkmış. Çok acıktığı için dışarıya çıkmış. Duyduğunuz köpek seslerinden e, endişelenmeyin arkadaşlar. Bu köpek sürekli kedilerin yanında. Sürekli yavru kedilerin de yanında. Asla zarar vermez. Hatta size göstereyim o köpeği. Çağırayım gelsin buraya. Gel. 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 Bundan sorun yok arkadaşlar. Sürekli kedilerin içinde bakın. Kedi burada görüyorsunuz. Kedi burada asla sorun yaratmıyor. Gel. Gel. Kram gel. Tamam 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 sakin ol gel. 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 Yavru kedilere bakalım. Ne durumdalar. O yabani yine kaçtı. Gel ye yemeğini hadi ye. Gel ye yemeğini. Gel yemeğini ye.
Zamanında geldim. Bu yoksa arabaların altına da gidebilirdi arkadaşlar. Uzun zamandır yani burada doğdu bu. <laughs> Burada büyüdü. Yapmıyordu böyle şeyler ama bugün neden yaptı bilmiyorum. Gel. Pis, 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 pis. Gel buraya gel. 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 Gel buraya gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel, pis, pis. Anneleri de geliyor. Anneleri de geliyor. Gel, gel. Pis, pis, pis. Diğerlerine de biraz yemek verelim arkadaşlar. Diğerlerine de biraz yemek bırakalım. Onlar da yesin. Buraya da biraz yemek koyalım. Diğerlerine de verelim. Gel. Gel. Al. Gel burada ye gel. Gel hadi. Hadi gel. Sen burada yemeyeceksin gel. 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 Karam da geldi. Hadi siz burada yiyin gel. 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 Tamam. Bakın görüyor musunuz? Birbirlerine saldırıyorlar. Birbirlerine tıslıyorlar. Hayır. Ne yapıyorsun sen? Oraya yemek bıraktım ama ben. Oraya yemek bıraktım. Yemek bıraktım oraya. Gitti hadi. Ne oldu? Neyi kokluyorsun sen? Hı? Ne oldu? Hı? Ne oldu? Hepsi karnını doyursun. Siyah kediyi hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Hani anne kediden çekiniyordu. Anne kediden çekiniyordu bu. Biz diğerini ayrı bir tabakta bırakalım. Böyle olmadı. Diğerini de ayrı bir tabakta verelim. Yoksa yemeyecek. Gel, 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 gel. Bunun hepsini bu yemez. İki, ikiye bölelim bunu. Gel. Sen orada ye. Sen orada ye. Gel. Al ye hadi onu. Hadi ye. Onu yemek yemeye gönlü yok sanırsın. Neden öyle yapıyor bilmiyorum.
Neden öyle yapıyor anlamadım. Yemek yemiyor. Etraflarında geziyor yavrularının. Endişesi neyi bilmiyorum. Korumacı mı acaba bu? Sanki biraz korumacı bir erkek kedi arkadaşlar. Biraz korumacı. Biraz daha korumacı o. Burası hala açılmamış bu iş yeri. Yoksa gelir gelmez buradaki kediler direkt yemeklerini veriyorlar. Mamalarını veriyorlar. Bu sabah bana kısmet oldu yemeklerini vermek. Ama yavru kediyi zamanında yakaladık. Ben yolun karşısında fark ettim, koştum. Önce birinin arkasına takılıp gittiğini gördüm. Zamanında yakaladık. O neden yemedi? Şurada bir kedi var, ona verelim. Gel, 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 gel. Gel sen burada ye, gel. O yemeyecek, sen ye. Ye hadi. Tamam, o yesin. Bu ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım. Senin sorunun ne? Gel. Ona da izin vermiyor yemek yemesine. Gelip yiyecektir onu. Bunlara bakalım. Bu yiyor. Sorun yok. Bu bir parça et almış, onunla oynuyor. Onunla debelleniyor. Heh. Dişlerini güçlendiriyor. Tamam. Yiyin. Sizi yemek yerken izlemek istiyorlar. Bol bol yiyin. Bol bol yiyin. Şurada bakalım. Ye hadi kuzum ye. Ye. Tabaklarına bol bol bıraktım ama bitiremeyecek bunlar. Tabaklarına bol bol yemek bıraktım ama bitiremeyecekler.
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Köpek sokakta arabalara havlıyor sürekli. Söylediğim gibi kedilerle hiç problemi yok. Kedilerle hiçbir sorunu yok. Köpeğimize bakalım ne yapıyor. Bunlar yemek yemediler. Bu erkek kedi onu rahat bırakmıyor. Bakın. Gelmesine izin vermiyor. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gelmesine izin vermiyor. Bu o gelmesine izin vermiyor. Tamam. Karışma. Karışma bunu. Tamam. Karışma buna, tamam mı? Tamam mı? Tamam, tamam. Tamam. Tamam, gel. Gel yanıma gel, gel. Gel, gel. Gel yanıma gel. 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 Bakın o doğru da. Gel. Yemek tabakta kaldı, dokunmadım. Bunlar yesinler. Şu güzelliklere bakın ya. Şunların güzelliğine bakın. Pis, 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 pis. Daha önceki videoda da söylemiştim arkadaşlar. Beyaz olan kendi yavrusu, ikisi üvey evlat. İkisini de sonradan geldi bu iki yavru da. Sonradan geldi. Üçü de büyüdü. Üçü de büyüdü. Çok güzel oldu. Köpek rahat durmuyor. Hala etrafa saldırıyor. Videoyu bitirmek istiyorum ama daha uzun izlemek istediğinizi düşünüyorum bu güzellikleri. O yüzden bitiremiyorum. Biraz daha izleyelim. Bakalım diğer kediler de gelecek mi? Diğer kedileri göremedim. Çünkü burada çok sayıda kedi var. Buradan büyüyenler karşı tarafta e, boş bir alan var, açık alan. Oraya gidiyorlar arkadaşlar. Oradan da buraya tekrar gelmiyorlar. Orada kalıyorlar. Buradaki kedilerin yanına gelmiyorlar bir daha. Orada kalıyorlar. Ama yerleri güzel, en azından açık bir alan. Bir müzenin arkası. Geniş bir bahçe. Orada yaşamaya devam ediyorlar. Tabii yemekleri yine veriliyor. Suları veriliyor.
Biraz, biraz bununla ilgilenelim. Biz bunu yalnız bıraktık arkadaşlar. Heh. Seni yalnız bıraktık. Tamam. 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 Bitiremedin mi? Bu da bitiremedi. Bu da bitiremedi arkadaşlar. Tabaklarımı toplamak zorundayım ama bitirin. Tabaklarımı toplamak zorundayım. Burada bırakmamam gerekiyor. Burada bırakmamam gerekiyor. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Lütfen e, beğeni yapmayı, bir nokta da olsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bu güzellikler için, benim için değil. En azından bunlar için.